Ee, özellikle sol cenaha baktığımız zaman düne kadar P K K'yı göklere çıkartanlar, hak arayan örgüttür, yapıdır diyenler, bunu söyleyenlere alkış tutanlar ki somut olarak anlatalım yani böyle felsefi veyahut da soyut anlatımlara çok fazla hoşlanmam ben. Tahir Elçi tarihi iki bin on beş iki bin on altı, o tarihlerde Tahir Elçi C N N'e çıkıyor ve P K K için ne diyorsunuz, terör örgütü müdür denildiği zaman bakın ana akım bir televizyona çıkıyor ve kendisine soruluyor P K K terör örgütü müdür diye. Kendisinin verdiği cevap şu: zaman zaman şiddete başvuran ama temelde hak arayan bir yapıdır diyorum diyor. Arkasından AK Parti iktidarı daha yeni yeni böyle bu tür P K K'yı meşrulaştırmak isteyenlere karşı soruşturma açılmasının yeni başladığı bir dönem, soruşturma açıldığı zaman kıyamet kopuyor Türkiye'de. Ya insanlar düşündüklerini söyleyemeyecekler mi? Bir baro başkanı, Diyarbakır Baro Başkanı konuşamayacak mı bu ülkede diyerekten algı üzerine algı yapıyorlar. Şimdi o cenah ki hemen devamında o hendek operasyonları yaşandığında <clears throat> ki hendek operasyonları demeyelim biz ona, daha çok <clears throat> özerklik ilan eden P K K'nın Diyarbakır'da, Mardin'de değişik ilçelerdeki o özerklik ilanına karşı devletin de refleksi olarak söyleyelim. Aynı Tahir Elçi gidip dört ayaklı minarenin dibinde burada tarihi eserler zarar görüyor. Devlet bir an önce operasyonlarını durdurmalı. Yani üç metre ileride hendek kazılmış. Devletin sınırları içerisinde bir ilçede P K K özerklik ilan etmiş tırnak içinde ve devlet de o özerklik ilan edildiği iddia edilen bölgeye askeri operasyon düzenleyip oradaki sivil halkı da silahlı teröristlerden kurtarmaya çalıştığı noktada Tahir Elçi'nin sözleri şu: burada dört ayaklı minare var, tarihi bir eser zarar görüyor.
Çok.